Merhaba Tek Finans takipçileri, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bera Holding'in temel ve teknik analizini yapacağız. Videoya geçmeden önce bir uyarımız var arkadaşlar. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu sitede yazılanlar sadece kişisel görüşlerdir. Zaten şu an ekranda da uyarıyı görüyorsunuz. Videoyu durdurarak uyarıyı okuyabilirsiniz ya da açıklama kısmında aynı uyarı var. Oradan da okuyabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, bu videoda yer alan bilgiler sadece kişisel görüştür. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Teknik analizden başlayacak olursak burada sert bir düşüş görüyoruz arkadaşlar. Bir önceki videomuzda da zaten buradaki düşüşün ne anlama geldiğini, neden düştüğünü göstermek istemiştik sizlere. O videomuzu da izleyebilirsiniz. Açıklama kısmından da linkini bulabilirsiniz. Bu kısmın neden düştüğüne buradan da bakacak olursak arkadaşlar, Bera Holding'in KAP'a bildirdiği özel durum açıklamasına bakalım arkadaşlar. Burada şirketimizin mevcut yönetiminin büyük bir oy çoğunluğu ile yeniden seçildiğini bu, burada bizlere söylüyorlar. Aşağıya doğru indiğimiz zaman borsa fiyatlarında meydana gelen bu sert düşüşler derinliği olmayan düşüşler olup gerçek bir piyasa hareketinden mi kaynaklandığı yoksa spekülatif amaçlarla mı yapıl, yapılıp yapılmadığı hakkında holdingleri tarafından herhangi bir bilgi ve belgeye sahip olunmadığını bizlere açıklıyorlar arkadaşlar. Yani holdingde tam olarak neden düştüğünü bilmiyor ve o zamanlar bu açıklamayı yaptılar. Yani on sekiz Haziran'da yaptılar bu açıklamayı. Hisseye bakacak olursak arkadaşlar zaten on beş Haziran'dan beridir burada gördüğümüz üzere hacimsiz olarak gapli açılışlarla sürekli düştüğünü görebiliyoruz. Şu anki duruma bakacak olursak, hatta şöyle geçmişe dönük olarak bakacak olursak arkadaşlar, geçmişte de yine yavaş yavaş yükselen aslında bir şirketken yaklaşık olarak iki bin yirminin Mart ayının sonlarına doğru arkadaşlar yükselmeye başlıyor ve sert bir yükseliş içine giriyor ve bununla beraber zaten çarpanlarının fırladığını da göreceğiz temel analiz verilerimizde. Şimdi teknik analiz verilerimize bakacak olursak arkadaşlar zaten buradaki sert düşüşle beraber aslında buradaki hareketlerinde hacimsiz olduklarını görüyoruz. Yani hacimlerin düşük olduğunu görüyoruz. Mumdaki hacimlerden bahsediyorum arkadaşlar. Yoksa aşağıdaki çubuklara bakacak olursak işlem hacmini de yine şu kısımda görebiliriz. İşlem hacimlerinin de yine bazı günler yüksek, bazı günler düşük olduğunu görebiliriz. Arun indikatörüne bakacak olursak iki Eylül tarihinde yukarı yönlü kırılım meydana gelerek bizlere yükseliş sinyali verilse de ondan sonraki üç dört gün arkadaşlar sürekli olarak buradaki turuncu çizginin, yani Arun yükseliş çizgisinin düştüğünü görüyoruz ve buradaki düşüşle beraber fiyat hareketlerinin de düştüğünü görüyoruz. Buradaki düşüş devam ettiği sürece, yani Arun düştüğü sürece fiyat hareketlerinin de düşebileceğini söyleyebiliriz. Zaten indikatörlerin genelinde arkadaşlar benzer görüntülerin olduğunu da burada söylemek yanlış olmayacaktır.
Geneli zaten kırılımlar meydana getirerek düşüş sinyallerini bizlere vermişler. Hatta Aroon indikatörümüzü kapattıktan sonra D M I indikatörümüzden devam edecek olursak, D M I indikatörü de yine bizlere kırılım meydana getirerek yükseliş sinyali veriyor arkadaşlar. Fakat üç Eylül'den itibaren tekrardan buradaki D M I indikatöründeki mavi çizginin güç kaybettiğini görüyoruz. Mavi çizginin güç kaybıyla beraber fiyat hareketlerinin düştüğünü görüyoruz. Zaten buradaki asıl önemli olan nokta mavi çizgi arkadaşlar. Mavi çizgi düşüyorsa fiyat hareketleri de düşüyor demektir. Bunu da burada söylemiş olalım. Mavi çizgi düşmeye devam ettiği sürece, hatta şöyle aşağı yönlü bir kırılım da meydana getirip daha da güç kaybettiği sürece arkadaşlar fiyat hareketlerinin daha da düşebileceği yorumunu bu kısımda yapabiliriz. D M I indikatörümüzü kapattıktan sonra Fisher indikatörümüze bakacağız. Fisher'da da yine arkadaşlar sıfır nokta yetmiş üç civarlarında bir kırılım meydana getirerek bizlere sat sinyali veriliyor. Yani düşüş sinyali veriliyor. Burada Fisher indikatörünün yukarı yönlü bir kırılım meydana getirmediği sürece düşüşe devam edebileceğini söyleyebiliriz. Tabii ki arkadaşlar şurada göründüğü gibi yukarı yönlü bir kırılım meydana getiriyor. Fakat fiyat hareketleri yükselmiyor. Aynı şekilde burada da bir yükseliş gelse de, yani kırılım meydana gelse de yükseliş meydana gelmiyor. Yani indikatörler bizlere her zaman doğru sonuçlar vermiyor. O yüzden teknik ve temel analizi birlikte kullanarak çok yönlü analizler gerçekleştirerek alım satım pozisyonları belirlemek bizler için daha doğru olacaktır. Yine bunu da burada söylemiş olalım. Fisher indikatörümüzü de kapattıktan sonra R S I indikatörümüze bakacağız. R S I'de de yine aşağı yönlü bir eğilim görüyoruz arkadaşlar. Zaten uzun zamandır, yani on yedi Haziran'dan beri otuz seviyesinin altında kaldığını görüyoruz bu kısımlarda ve en sonunda arkadaşlar otuz seviyesi yukarı yönlü kırılıyor. Hatta elli seviyesi de kırılıyor fakat iki Eylül'den itibaren tekrardan düşüşe geçtiğini söyleyebiliriz. R S I değeri otuza düştüğü takdirde, yani otuza doğru yöneldiği takdirde arkadaşlar, düştüğü takdirde fiyat hareketlerinin daha da düşebileceği yorumunu yine bu kısımda yapabiliriz. Burayı da kapattıktan sonra M A C D indikatörümüzden incelemelerimize devam edeceğiz. M A C D'de yine uzun bir süredir yükselişte olduğunu görsek de arkadaşlar M A C D yükselirken fiyat hareketlerinin düştüğünü görüyoruz ve M A C D'deki momentumun da arkadaşlar çok yüksek seviyelerde olmadığını görebiliyoruz. Şöyle geçmişe bakacak olursak geçmişte daha yüksek momentumları olduğunu söyleyebiliriz fakat burada çok da yüksek bir momentumun olduğunu söyleyemeyiz. Aynı zamanda çizgilerin yükseliş sinyali vermesine rağmen fiyat hareketlerinin sürekli düştüğünü de burada söylemekte fayda var. Dediğimiz gibi arkadaşlar her zaman doğru sonuç verecek diye bir kaide yok indikatörlerde. O yüzden çoklu analizler yaparak alım satım pozisyonları belirlemek daha yararlı olacaktır bizler için. M A C D indikatörümüzü de kapattıktan sonra stokastik indikatörümüze bakacağız. Stokastikte normal salınım bölgesi olan yirmi ve seksen seviye arasında kırılım meydana getirerek bizlere sat sinyali veriyor. Zaten yine benzer tarihte bir kırılım meydana getirdiği için arkadaşlar diğer indikatörlerden farklı bir yorum yapmayacağız. Yukarı yönlü kırılım meydana gelmediği takdirde Fiyat hareketlerinin daha da düşebileceği yorumunu stokastik indikatörüne göre de yapabiliriz. Stokastik indikatörümüzü de kapattıktan sonra Wave Trend indikatörümüzden incelemelerimize devam edeceğiz. Wave Trend de orta noktaya yakın bir bölgede kırılım meydana getirerek yine bizlere sat sinyali veriyor. Yine farklı bir yorum olmamakla beraber buradaki kırılımın düşüş sinyali olduğunu, yukarı yönlü bir kırılım meydana gelmediği sürece fiyat hareketlerinin düşebileceği yönünde yorumlarımızı yapabiliriz. Aynı zamanda destek dirence bakacak olursak dokuz otuz iki destek noktamız var. Şöyle geçmişe dönük olarak da yine temaslar olduğunu görebiliyoruz. dokuz otuz ikiye kadar düşmesini bekleyebiliriz fiyat hareketlerinin. Bu noktadan yukarı yönlü bir dönüş olursa arkadaşlar önce on yetmiş üç, ardından zaten hedefleri belirleyebiliriz. Şu anda hedefleri ben tam olarak belirlemedim fakat mesela şu kısmı hedef olarak belirleyebiliriz. Tabii ki öncelikli hedef şuradaki tek olan direnç noktasıdır. Hatta geçmişte şu anda tam olarak da bir temas olmamış olsa bile arkadaşlar buradaki destek noktasının, özür diliyorum, buradaki direnç noktasını ilk hedef olarak belirleyebiliriz. Yani on yetmiş üç geçildikten sonra ilk hedef olan on bir yetmiş dokuza kadar çıkabilmesini tabii ki bekleyebiliriz. Son olarak arkadaşlar buradaki indikatörümüzü kapatıp Bollinger bantlarına bakalım ya da Bollinger bantları olarak da adlandırılır. Buraya bakacak olursak bandın gitgide daraldığını görüyoruz. Yani arkadaşlar şöyle geçmişe göre de bakacak olursak burada da bant daralmış ve yukarı yönlü bir hareket başlamış. Ya da biraz daha geçmişe bakacak olursak buralarda bantların daraldığını görüyoruz ve sonra genişliyor arkadaşlar. Yani belli bir trende göre hareket ettiğini görebiliyoruz göründüğü üzere. Şu anda da bandın daraldığını görüyoruz. Yani günümüzde de bandın daraldığını görüyoruz. Buradan bir kırılım bekleyebiliriz. Yani aşağı veya yukarı yönlü olmak üzere böyle bir bant genişlemesi bekleyebiliriz. Yine bunu da sizlere burada göstermek istedim ve teknik analiz yorumlarımızı burada noktalıyoruz arkadaşlar. Şimdi temel analize geçeceğiz. Temel analize Bera Holding'in faaliyet raporundan başlayacağız. Bu kısımlardan aşağılara doğru iniyorum arkadaşlar. Zaten buralar bizlere kapak resimlerini vesaire gösteriyor. Yine burada şirket hakkında kurumsal kimliklerini bizlerle paylaşıyorlar. Burada yönetim kurulunun mesajını okuyabilirsiniz arkadaşlar. Uzun bir yazı olduğu için ben okumuyorum fakat sizler daha detaylı inceleyerek vizyonlarını, misyonlarını vesaire okuyabilirsiniz. Buralardan şimdi aşağılara doğru iniyoruz. Yönetim kurulunu vesaire geçiyorum arkadaşlar. Bizim için önemli olan kısma inmek istiyorum. Burada I S O iki bin yirmi Türkiye ikinci beş yüz Büyük Sanayi Kuruluşu sıralamasında grup firmalarımız adı altında bir sıralama görüyoruz arkadaşlar. Konya Kağıt iştirakleri yüz doksan dördüncü olmuş. Yine Muratlı Karton iki yüz sekiz, Divapan dört yüz altmış altı, Kompen dört yüz kırk yedi ve Gold'da da dört yüz on sekizinci olmuş arkadaşlar. Burada bunları görebiliyoruz. iki bin yirmi bir ikinci dönem konsolide ciroları bir yedi yüz elli dört milyon T L, yani arkadaşlar iki milyara yakın bir konsolide ciro yaptıklarını burada bizlere gösteriyorlar. Bu kısma bakacak olursak yatırımlarının on altı milyon lira olduğunu görüyoruz. İhracatlarının kırk milyon dolar olduğunu görüyoruz ve ikinci dönemde, yani iki bin yirmi birin ikinci döneminde konsolide istihdam oranının da dört bine yaklaştığını görebiliyoruz arkadaşlar. Bu kısımlardan da biraz aşağıya indiğimiz zaman finansal verilere göz atacağız. Dönen varlıklarının üç sene içinde yükseldiğini görüyoruz. Aynı şekilde duran varlıkları da yükseliyor. Buna nazaran zaten toplam varlıkların arttığını görebiliyoruz. Kısa vadeli yükümlülükleri artarken uzun vadeli yükümlülüklerinde bir düşüş görüyoruz. Bu gayet güzel. Öz kaynaklara bakacak olursak geçen seneye göre sekiz yüz milyon liralık bir öz kaynak artışı görüyoruz. Bu gayet önemli bir artış çünkü öz kaynakları sürekli olarak yükselen şirketleri gelişen şirketler olarak yorumluyorduk. Birazdan öz kaynaklarına daha geçmişe yönelik olarak da inceleyeceğiz arkadaşlar. Aşağılara bakacak olursak hasılatlarına bakacağız. Hasılatlarının yine yıldan yıla yükseldiğini, brüt karlarının geçen seneye göre düştüğünü görüyoruz. Bu kısımda yine faaliyet karları da düşmüş. Fakat sürdürülen faaliyetler vergi öncesi karında bir yükselme oluyor ve son olarak ana ortaklık paylarında da on yedi milyon liralık geçen seneye göre bir kar görüyoruz arkadaşlar. Bu kısımdan aşağıya indiğimiz zaman konsolide rasyolara bakabilirsiniz. Daha detaylı olarak bunları inceleyebilirsiniz. Bu kısımlardan aşağılara doğru indiğimiz zaman burada iştiraklerini ve bağlı ortaklıklarını görebilirsiniz. Çok fazla bağlı ortaklığı ve iştirakinin olduğunu görüyoruz. Zaten holding oldukları için holding çatısı altında çok fazla şirketlerinin olduğunu görebiliyoruz. Birazdan web sitelerinden de daha detaylı olarak bunlara bakacağız arkadaşlar. Bu kısımdan da biraz aşağıya indiğimiz zaman yine burada konsolide faaliyet sonuçlarını, yani yurt içi ve yurt dışı satışlarını, diğer satışları vesaire bu kısımlarda daha detaylı olarak görebiliyoruz. Aynı zamanda sektörlere göre gelir dağılımını da yine bu kısımlarda arkadaşlar daha detaylı olarak hangi sektörlerden geldiğini bu kısımlardan daha detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Bunları da yine burada göstermek istedim sizlere. Aynı zamanda grup faaliyet yatırımlarını da yine buralarda görebiliriz arkadaşlar. Kireç ünitesi yeni fırın yatırımından tutun da Niğde fabrika yatırımına kadar çok fazla yatırımlar olduğunu bu kısımlarda yine görebiliriz. Bu kısımdan da biraz aşağılara indiğimiz zaman arkadaşlar yine burada büyük başlarla ilgili vesaire, yani tarım ve hayvancılıkla ilgili verileri görebiliyoruz. İştiraklerden temettü gelirlerinin burada seksen milyon T L olduğunu yine söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu kısımlardan da daha aşağılara indiğimiz zaman artık çok fazla bir şey kalmadı arkadaşlar. Faaliyet raporunda göründüğü üzere faaliyet raporunu bitirdik. yirmi bir sayfalık bir rapor zaten, buraya gelerek detaylı olarak sizler de okuyabilirsiniz. Şimdi faaliyet raporunu kapatıyoruz ve Bera Holding'in web sitesine giriyoruz arkadaşlar. Neden giriyoruz? Bu kısımdan biraz aşağıya indiğimiz zaman burada Sektör bazında web sayfaları olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bunları tek tek ben yukarıda açtım. Şimdi tek tek inceleyeceğiz. Kongaz petrol ürünlerine bakacak olursak petrol ürünleri altında üç adet faaliyetleri olduğunu görebiliyoruz bu kısımda. Burayı kapattıktan sonra gıda alanından arkadaşlar, gıda ve pazarlama alanında yine üç adet şirketleri olduğunu, faaliyetleri olduğunu görüyoruz. İnşaat ve yapı malzemeleri üç adet şirketleri var. Yine mermer ve maden olmak üzere ve tekstil olmak üzere arkadaşlar faaliyet gösterdikleri şirketleri buralarda görebiliriz. Detaylı olarak burada bilgilerini okuyabilirsiniz. Aynı zamanda adreslerini, telefon numaralarını, fabrikalarını vesaire bu kısımlarda aynı zamanda resimlerini de görebiliyoruz arkadaşlar. Bunlar gayet kolay bulunabilecek güzel haberler arkadaşlar. Yani güzel analiz yapabilmemiz için gerçekten bu sayfaları ziyaret edebiliriz. Yine burada aslında diğer şeylere bakacak olursak, mesela petrol ürünleri sayfasına bakacak olursak arkadaşlar, burayı tıkladıktan sonra Kongaz ürünlerini buralarda görebiliyoruz. Ya da burada dinlenme tesisleri olduğunu görebiliyoruz. Petrolle beraber dinlenme tesislerinin olduğunu yine buralarda görebiliyoruz. Bunlar hakkında yine bilgileri buralarda görebiliyoruz. Aynı zamanda geleceğe de yatırım yapan firmamız iki bin yirmi iki yılına kadar elektrik enerjisi ile çalışacak yerli araçların çoğalması ile birlikte buna bağlı şarj istasyonlarını çoğaltmayı hedeflemektedir yazmışlar ve burası gerçekten önemli. Geleceğe yatırım yapmak bir şirketin gelişimindeki en önemli etkenlerden de birisidir arkadaşlar. Bunu da burada söylemiş olalım ve artık Bera Holding'in web sitesini kapatalım ve Halk Yatırım'ın skor kartı sitesinden kısa analizlerimizi de yaparak videomuzu yavaş yavaş bitirelim. Bu kısımlardan aşağıya indiğimiz zaman temel analiz verilerini görebiliyoruz arkadaşlar. Burada fiyat kazanç oranı dokuz yirmi altı, ortalamaya yakın bir seviyede. onun üstü ortalama bir seviyedir arkadaşlar. Onun altı da iyi olarak yorumlanır. Fakat burada şunu söyleyebiliriz. Şirket kendisini dokuz yılda amorti ediyor. Bunu burada söylemiş olalım. P D D D oranı bir otuz altı gayet güzel. Zaten her şirketin ederi birdi arkadaşlar. Bu da sıfır nokta otuz altı fazlalık olduğunu görüyoruz. Fakat gayet güzel bir seviyede olduğunu söyleyebiliriz. F D F O V E K oranı da yine fiyat kazanç oranına yakın bir seviyede, dokuz nokta on beş seviyesinde yine ortalamaya yakın bir seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Bu kısımlardan biraz aşağıya indiğimiz zaman finansallar kısmına bakacak olursak çeyreklik ve yıllık olarak net satışlarını sürekli artırdıklarını görüyoruz. Bunlarla beraber net kâra bakacak olursak bazı dönemlerde eksi, yani zarar açıkladıkları da olmuş. Fakat son dönemlere bakacak olursak arkadaşlar son dönemlerde gayet güzel net karlar açıkladıklarını görüyoruz. Yıllık bazda da net karları üç yüz altmış üç yüz yetmiş milyon liralara kadar çıkıyor hemen hemen geçmişe nazaran. Sağ tarafta öz kaynaklara bakacak olursak öz kaynaklarını sürekli olarak yükselttiklerini görüyoruz ve öz kaynaklarını sürekli olarak artıran şirketlerin gelişen şirketler olduğu yorumunu zaten geçtiğimiz videolarda da yapmıştık. Bu videomuzda da yapıyoruz.
İşletme sermayeleri de yavaş yavaş yükseliyor. Toplam aktifleri de yükseliyor. Bunlar gayet güzel gelişmeler. Aynı zamanda net borca bakacak olursak geçmiş dönemlere göre arkadaşlar net borçlarını düşürmüşler. Yine bunu da tabii ki olumlu olarak yorumlayabiliriz. Tablomuzu sola doğru kaydırdıktan sonra biraz aşağıya iniyoruz ve bu kısımdan brüt kar marjlarına bakıyoruz. Aşağılara doğru indiğimiz zaman kar marjları yüzde on seviyelerindeyken, yani en yüksek yüzde on açıklarlarken artık günümüze bakacak olursak yani son bir yıl içinde yüzde onlar, on dörtler, yirmi sekizler açıkladıklarını da bu kısımda görüyoruz. Yıllık net kar marjlarına bakacak olursak geçmişe göre zaten çok çok yükseldiğini bu kısımlarda söyleyebiliriz. Buradan da aşağıya indiğimiz zaman çarpanlar kısmına bakacağız. Geçen dönem arkadaşlar çok yüksek bir fiyata kadar çıkarıldı Bera Holding hisseleri. üç buçuk P D'ye kadar, yani değerinin üç buçuk katına kadar çıkarttıklarını görüyoruz bu kısımda. Aynı zamanda geçmişte de P D D'de ve F D F O V K olarak gayet güzel seviyelerde bir çarpanları olduğunu görüyoruz. Fiyat kazanç oranı geçtiğimiz senelerde daha yüksek noktalardaymış. Şu anda güncel verilere bakacak olursak yine çarpanlarının iyi olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Halk Yatırım'ın skor kartı sitesindeki yorumlarımızı da bitirdikten sonra burayı da kapatıyoruz ve yine geldik grafik ekranımıza. Bu videomuzda sizlere Bera Holding'in hisse analizini yapmaya çalıştık. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Aynı zamanda gelecek videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.